Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün otobüs simülatör oynayacağız. Evet, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu oyunun ismi otobüs simülatör. Yani şimdi önce ne yapacağız? Önce şu kariyer diyor. Kariyere basalım. Ya reklam çıktı ya. Neyse. Hadi şimdi yok, biz de o kadar fırsat yakalıyor. Kaçıracağız maalesef. Fırsat kaçıyor. Şimdi sefere basacağız. Seferler. Evet. Şimdi burada Kocaeli Tekirdağ var. Bu Kocaeli Tekirdağ. Şimdi arkadaşlar şirket sahibi alarak şimdi oynaya basalım. Evet arkadaşlar, burada biraz bekleyeceğiz. O yüzden ben sizi bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Evet, seferler hazır, sefere basalım. Otobüs simülatör. Ay nereye bastım ya? Evet arkadaşlar, otobüs simülatör. Hadi be, hadi hadi. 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 Evet arkadaşlar, burada sesimizi açalım mı? Ha, biraz açalım. Tamam. Bir tane daha. Biraz kısalım. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi yolculara gidelim. Alalım. Arkadaşlar siz fark etmişsinizdir. Yani otobüs anladım. Ben bu oyunu bir sefer oynuyordum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Sonradan yanlışlıkla bu arabanın aynısını aldım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sonra da param boşuna gitti. O yüzden sinirlendim, sildim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sonra da bir ay geçti aradan, canım istedi bu oyunu yükledim. Sonra da onun yerine bir sürü oyun yükledim. Bu kadar. Atla diyelim. Ay nereye bastım? Şunu şuraya alayım. Atla diyelim, atladık. Satılan bilet 28 otobüs yolcular Tekirdağ yolcusu.
Rota oluşturuldu.
Evet. Şimdi. Evet. Evet. Şimdi. Önce bir kapılarımızı kapatalım. Evet. Kapattığımıza göre bu iş hazırdır. Şimdi Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kere konuya başladık. Hadi. Hadi gel abi, gel gel gel. Hop. Orada dur.
Sinyal verelim. Hop.
Rota oluşturuldu.
Oy, hayırlı hayırlı yolculuklar. Sağ ol kaptan. Otobüste klima yok mu? Tabii de açıyorum sanırsam diye. Evet, açalım şurada. Evet, açtım. Ben multimedya multimedya özelliği, Allah Allah çarpıyordu az kalsın. Şu yazıyı okurken ya. Şunu kapatalım. Evet, şimdi rahatlığımıza bakabiliriz. Evet. Arkadaşlar ben biraz yol geçeceğim. Neyse hadi yola devam edelim ya. Arkadaşlar bıraktım ama geri gelmem arkadaşlar. O bir tane adam kırmış benim önüme valla. Gel lan sen nasıl bana şey yaparsın? Gel. Arkadaşlar neyse hızlıca gitmemiz gerek. Hızlı hızlı. Çünkü bu yolcular bir sinirlenirse arabayı kırarlar. Otobüsler günlerine gelirler. Valla. Vallahi bir tane koyup uçarlar. Neyse. Hop. Hop şöyle driftimizi. Bu yollar çok büyük. Hadi drift atma zamanı. Hop. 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 Tamam hadi drift atma zamanı vardır değil mi? Evet, çok güzel gidiyoruz. Evet. Bir sinyalimizi de verelim. Evet. Evet. Allah. Ya, korna basmıyor ya. Kardeşim ben gitmiyorum, sen gideceksin. Tövbe estağfurullah, yine beni uğraştıracak mısın ya? Allah Allah. Lan bak seni döverim bak sen ne seni döverim ha. Allah Allah. Ona Tamam döverim seni. Şimdi ben onu ara gaz vereceğim. Dede. Aa. Evet. Arkadaşlar ben bu yollara biraz geçiyorum böyle. Kaç açtım? Evet arkadaşlar, bayağı bir yol geçtim. Şimdi gidiyoruz. Tekirdağ Kocaeli. Evet gidiyoruz. Yanlış duymadınız. Yanlış duymadınız bro. Evet. Buraya geçelim. Allah senin bir yer var. Tamam mı? Böyle otobüs. Vallahi bir tane koyacağım otobüsünde. İçeride de. Kim yaptıysa onun tepsisi. Şimdi Allah. Durduracağım ama şimdi. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Allahu Ekber. Az kalsın vuruyordum bak ya. Arkadaşlar geldim geriye, az kalsın vuruyordum. Arkadaşlar bu arabada büyük var, çıkartamayız ondan, hadi. Hadi. Şimdi be. Eski araba. Ama idare eder. İdare eder, idare eder. Evet arkadaşlar, yemek yemeyeceğiz. Yorulmadan. Adam yemek. Mutluluk 82, karnı aç 64, 164 aç. Biraz.
Evet arkadaşlar, buraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çok kötü şey oldu arkadaşlar. Şu beyaz araba önümüzdeki, bakın göstereyim. Aa, şu kırmızının yanındaki var ya, o pislik geldi benim tampona çarptı. Ben onun tamponu çarpmaz mıyım? Tamam. Şimdi çıkıyorum ben buradan. Çıkıyorum ya, başlamıyor Allah. Çıkıyorum işte. Arkadaşlar ben yanlış yola gelmiştim arkadaşlar. Ben bir videoyu duraklatıp geri geliyorum. Arkadaşlar sakın çıkmayın videodan ha. Evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi az bir yolumuz kaldı. Erken geldik. Geç gelmedik arkadaşlar. Erken geldik. Evet, çok az yolumuz kaldı. Şimdi arkadaşlar niye kestim? Bir sor. Çünkü oradan ben çıkacaktım. Adam bana vurdu. Oyunu şikayet ettim. Sonra adam dedi ki herhalde, tamam yapacağız, sizi bir daha kötü davranmayacağız dedi. Sonra ben oyundan çıktım. Buradan çıktım, buraya geldim arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet. Geldik geldik geldik. Geri gel, tam yanaşamadık ya. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone ve like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.